Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hepimizin işini serinletecek ve biraz da bizi zorlayacak muhteşem bir video ile karşınızdayız. Ne yapıyoruz Elifciğim?
Bütün içecekleri karıştırıyoruz.
Ama biz bunu niye yapıyoruz Elif?
Ne bileyim abi, ne yapıyorsun?
Yeter, bu sıcaktan kurtulmak için bütün içecekleri alacağım.
Hadi gidelim.
Hadi koşalım. Gel.
Hadi.
Lay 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 lay. Oh. Elif ya, ben arabayı bırakamıyorum.
Neden?
Klimayı bırakamıyorum, arabayı değil aslında.
Nasıl yani?
Çok sıcak.
Abi gel ya.
Tamam, geliyorum hadi.
Serinleyeceğiz birazdan.
Evet, arabamızı aldık Elif. Tam arkanda buz gibi içecekler var. Şekerli limonatadan başlayalım. Şekersiz olmasın kanka.
Evet.
Bak bir tane Uludağ meyvelim çıkmış. Koy sepete bak, hemen her şeyi buradan al.
Nane diyor, yeşil yeşil diyor.
Al kardeşim, koy sepete. Bedava gibi al. Al kanka al. Bedava değil tabii arkadaşlar. Bu videoya güzel para harcayacağız. Aa Elif, en merak ettiklerim.
Arka Bergamot.
Bak mesela bergamotlu al. Ekşi elma.
Arkadaşlar yeni çıkmış ahududu aramalı, bunu alıyorum.
Tam bu senle ikiniz benziyorsunuz ha.
Ne alaka ya, ne alaka?
Limin limin limonata.
Ekşi elma aldın mı? Yeni çıkan bak, çilek aşkı.
Şeftali, çilek, çilek aşkı mı?
Evet öyle yazıyor.
Oha. Bir şey söyleyeyim mi?
Alışveriş arabamızı koyalım.
Aslında bunların hepsi çay.
Aynen.
Sıra kahvelerde en sevdiğim.
Evet. Kahvenin ne işe yaradığını söyle.
Uykusuzluk yani. Uykusuzluk getirir.
Beyaz çikolata bu, sütlü latte bu mu?
Evet.
Koy kanka o zaman. Hoppa, işte bu be. Bak bugün yemin ediyorum keyif var evde. Kuzum daha dur, bunlar ne? Sen bunları içecek mi sanıyorsun? Bu sepet böyle ağzına kadar komple dolacak.
Evet, bu daha başlangıç.
Resmen keyif yapacağız. Keyif, keyif.
Evet.
Bugünün keyfimiz ellere dert olacak.
Bir dakika, sen neyi seçiyorsun?
Ha, tuzlu şekerli diye ayırt edeceğiz değil mi?
Aynen.
Taş kağıt makas yapalım. Ben şekerli istiyorum.
Ne?
Merhabalar. Tamam, kazanan şekerli olsun hadi.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ya hayır.
Şeker.
Ben tuzlu içeceğim. Tuzlu karışımı içeceğim. Hayır.
Abi tamam, üzülme ya.
Fotoğraf mı çekeceksiniz? Gelin. Tuzlu çıktı bana ya. Sence şekerli içecek karışımı mı, tuzlu içecek karışımı mı?
Tuzlu içecek içeceksin. Şekerli.
Bak şekerli, ben tuzlu çıktı bana ya.
<laughs> Ben şekerliyim.
Arkadaşlar havuç tuzlu mu şekerli mi? Siz karar verin. Yorumlara yazın yani. Ben anlayamadım.
Aynen, yorumlara yazın arkadaşlar.
Sen zaten şeker gibisin. Ben de tuz gibiyim. Ben şuradaki suların hepsini kafama dökmeye gidiyorum.
Evet.
Kafama dökeceğim resmen yani ya. Hadi.
Sen kendine daha hiçbir şey alamadın. Bunların neredeyse hepsi şekerli.
Ben mekana geldik kanka.
Çok Esma çok. Evet, doldur doldur.
Çat, çat, çat.
Şu web al.
Oo.
Fruttilerini al.
Cam seslerini çok seviyorum bak Elif.
Ben de çok seviyorum. Seni armutlu içeceğimle döverim.
Oldu bana ya.
Oo çok güzel.
Şu an marketteki en sinirli adam benim.
Göster bak.
Hayırdır?
Pardon, satılık mısınız? Beyefendi, oyuncak mısınız peki?
Arkadaşlar bu ne ya? Çok korkunç, bakar mısın? Mesela burnuna dokununca göz kırpıyor bir tane. Aa, kırpmıyor. Oh, ödüm patladı.
Meyve suyu artık istiyorum ya. Bu arada ben meyve suyunu okulda, ilkokulda çok içiyordum.
Aynen.
En sevdiğim şey meyve suyuydu.
Aa, ben de içiyordum.
Yemin. Ne gazlı ne asitli, en güzeli meyve suyu kanka.
Evet. Hem de sağlıklı.
Aynen.
Türkiye'nin en yüksek meyve oranı diyor. Lotus diyor.
Her şeyi geçtim, her şeyi geçtim. Churchill var burada, Churchill.
Arkadaşlar maden suyu bunlar yeni çıkmış.
Kanka ben bu... Bu arada Churchill kanka tuzlu.
Maalesef sen içeceksin.
Ağlayacaksın kızım.
Ya of ya.
Üzüleceksin kızım.
Abi ben bunlardan almak istiyorum arkadaşlar. Bakar mısın? Greyfurtlu, sonra vişneli ve lotus çiçek hibiskus.
Evet, almak zorunda kalıyoruz maalesef.
Şunu da alır mısın en sevdiğim? Bakar mısınız arkadaşlar?
Ya hepsi aynı, birbirine benziyor zaten.
Ya hayır ya, hepsi benim. Hepsi çünkü şeker.
Arkadaşlar şuradaki içecekleri görüyor musunuz? Çıldıracağım, çıldıracağım.
Çok bir şey diyeceğim.
Bunları nasıl içerim?
Hepsi şekerli değil mi ya bunların? <laughs>
Bak karşıda ayranlar var. Görürsün.
Ay doğru ya, ayran konusunda maalesef çok şanssızım. Ayran seviyorum.
Seni görünce benim hep güler yüzüm var.
<laughs>
İnanma bebeğim ona. Alalım mı?
Evet, bunu sen içiyorsun abi.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Acısız olur mu kanka?
Al bakayım.
Biz acılı, tuzlu şalgam.
E tabii ki de.
Çok güzel olacak.
Aa limo limo. <laughs>
Bunu alıyorum. Bakar mısınız? Çok tatlı. Sen de al. Arkadaşlar bu arada bu arada ben şekerli seçtim.
Ben de içelim bu arada, ne var?
Abim tuzluyu seçti ama şöyle bir şey var. İkimiz de birbirimizin içeceğini deneyeceğiz.
Şeftaliye baksana. Çok güzel yapmışlar.
Aa, piksel Minecraft şeftalisi.
Evet.
Yalnız şuradaki şey benim kedi sanmam. Ne alaka bilmiyorum. Hiçbir içecek içemeyeceğini öğrenci abim. Arkadaşlar çok güzeller ya. Bunlar ne? Hibiscus değil Cool Time.
Aa açalım. Oo bunlar mükemmel. Elif turşulu.
Hani?
Tuz tuz. Pickle splash sparkling water.
Göster kameraya.
Fermuarlı turşu sulu gazlı içecek. Arkadaşlar hani tuzlu içecekte gaz olmazdı, gazlı içecek olmazdı.
Ya inanmıyorum ya.
Böyle kalırsın kardeşim. Ben bunu alıyorum.
İnanmıyorum. Hem de yeni çıkmış, ben alamıyorum.
Çay ananas.
Çok güzel. Şunlara bakın, yeni çıkmış.
Evet, şuna bak yeni çıkmış. Hala o zaman bebek.
Ya niye de? Ama sıfır şeker diyor.
Aa o zaman kanka ben alayım.
Alamıyorum.
Başka kola yok mu ya?
Ay çok tatlılar. Ne yapıyorsun sen? Bugün içecek günü.
Acılı ama.
Hayır, onu sonra yersin. Bırak onu, bırak bırak.
Alamıyor muyum?
Alamıyorsun. Bugün içecek var sadece. Uuu, sinirlendi.
Şu an yemin ediyorum sinirlendim ha.
Yazık ya, şurada acı var diye chili lime gördüğünüz gibi ama alamıyorsun canim. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar abimi yakaladım. Şşş, alo, alamazsın.
Ya canım cips çekti ya.
Ya alamazsın.
Hayır içecek alacağız diye bir kural yok.
Arkadaşlar hep içecek alacağız.
Kanka niye alamıyoruz ya? Arkadaşlar benim için alabilir miyiz? Ne olur canım çekti görürken ya. Arkadaşlar izin veriyor musunuz?
Hayır.
Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik ve bütün içecekleri karıştırıyoruz. Bunu açalım.
Vay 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 Elif ablam hoş geldin.
Otur be şöyle.
Bunu çok merak ediyorum. Bunlar ne? Çiçekli içeceklere yürüyor korkmuyorum.
Korkmuyorum. Rengi çok güzel arkadaşlar, bakar mısınız?
Arkadaşlar çok eklemek istemiyorum çünkü bir sürü içecek var.
Evet, çünkü çok içecek var.
Ve biz gittik, ben ne almışım arkadaşlar size göstereyim. Ben bunu almışım, tam saksı olduğunu biliyorum da bunun altı delikmiş arkadaşlar. Altından suları kaçırıyormuş.
Iy, bu greyfurt ben hiç sevmem. Bir kere yemiştim beşinci sınıfta.
Lan greyfurt sevilmez mi lan?
Ih, çok kötü kokuyor.
Mükemmel bir şey greyfurt.
He, hayatında hiç yedin mi?
Bırak bana, ben doldurayım.
Hayır, bu, bu sıra bende. Ben dökeceğim.
Her sırayla mı dökeceğim?
Tamam.
Ben de dökeceğim.
Döktü.
Oo, keyfi delilere dert oldu. Bu arada bunu kimin içeceğini daha karar vermedik. En çok merak ettiğim havuç suyu. Elif.
Ama ya bence hepsi karışınca bunda çok kötü olacak.
Hepsi karışık olsun bence. Evet. Allah döktüm.
Hadi dök bakalım.
Anne kızma.
Bebek püresi gibi. Ay rengi çok güzelmiş ama. Yeter yeter, çok kötü.
Aa ben bebek pürelerini hiç sevmiyorum.
Iy abi ya. Şimdi nar suyunu koyuyorum arkadaşlar.
Evet. Nerelere yürüyor kar.
Ay, parçacıklı parçacıklı.
Evet. Elif.
Bundan da az koyacağım, beğenmedim.
Eve geldim bir tane. Pazardan aldım bir tane, eve geldim bin tane.
Nar! Sırada portakal suyumuz var, bunu sen de kes.
Orange, orange. Diyorum ben Senden iyi biliyorum.
Oo, sen çok biliyorsun. <laughs> Bakalım.
Bu arada en sevdiğimdir arkadaşlar. Ve sıra bende arkadaşlar demek isterdim, şaka yaptım, şaka yaptım.
Ha, ben de sıra tabii ki de.
Tabii ki de tersine. Baksana bize saçını böyle böyle yapmış.
<laughs> Evet arkadaşlar, nasıl olmuş?
Bu arada arkadaşlar sürpriz bir şey geliyor. Bakalım ne olacak. Elif'e bir sürprizim var.
Evet, yeşil limonlu böyle cool lime gibi.
Arkadaşlar limonun yeşilini mi seviyorsunuz, sarısını mı, şu an yorumlara yazın. Bence arkadaşlar.
Kaslı kollarımla.
Kardeşim tabii ki de sarı limon daha güzel. Çünkü ekşi ekşi.
Seni vıcık.
Ben ekşileri de çok seviyorum, acıları da çok seviyorum. Arkadaşlar fermente turşu sulu gazlı içecek. Bunu hayatımda ilk defa görüyorum. Hatta arkadaşlar ya.
Sarı turşulara gelsin bu da.
Arkadaşlar acı yarışlarımız çok özleniyormuş. Ben de çok özlüyorum. Evet, eskiler eskide kaldı. Bakalım turşu suyu nasılmış. Ya turşu suyu
Kokusuna bir bakabilir miyiz?
bozuk turşu suyu gibi.
Bir şey söyleyeceğim abi, aşırı güzel kokuyor. Ben turşu suyu çok severim. Az koy, az koy. Tamam.
<laughs> İğrenç.
Kesin tadını çok bozacak.
Ne olacak şimdi biliyor musunuz arkadaşlar? Biz normal yerken bunun tadı bir yerden gelecek, böyle çok iğrenç olacak.
Ee.
Tatlı şeyler yapalım ki üzerine baskı olsun, daha güzel olsun.
Aynen.
Kapi kapi.
O Sprite yalnız. Sıra bende bu arada.
Hayır sıra bende.
Sıra bende.
Hayır sıra bende ya, bende bende sıra.
O sıra bende ya. Yap.
Vallahi bak Mişa üzerine salarım ha.
Turşu suyu musun kızım sen?
Şakadan çıktı.
Yok böyle koymuyorum.
Bu arada arkadaşlar Mişa bize tekrardan alıştı. Tatile gittiğimizde böyle bize alışma süreci vardı.
Aynen. Bize trip attı. <laughs> Arkadaşlar şimdi sütle şöyle latte koyuyorum.
Şu latte'den biraz iç. Ya ben içecektim ya. Arkadaşlar en merak ettiğim. Şimdi biliyorsunuz ki biz kafelerde falan gittiğimizde Churchill alıyoruz ya da evde hazırlıyoruz Churchill.
Aynen.
Ama Churchill'ın bu halini ilk defa görüyorum. Yani
Hiç Churchill içmedim de desem.
şaka yaparsın diye. Şaka yapıyor.
Gerçekten içmedim.
Limonlu tuzlusu mu?
Sen bu işi biliyorsun.
Halil yapıyordu.
Ben arkadaşlar çok eskiden kafede çalışıyordum. Garsonluk yapıyordum. Ee,
Herkesin bir geçmişi vardır.
Evet.
tekstil.
Ne yapıyorsun ya? Daha kendine bir de bir sürü almış sonradan içmek için bu cırık.
Hmm.
Bakar mısınız şuna? Şunu koyalım ahududulu.
Evet evet evet.
Koyuyorum. Bu da karma diyor.
Portakal, kivi, misket, limon aromalı, limon doğal, zengin mineral. Kardeşim bu ne ya?
Churchill'da geç bence.
<laughs> Evet şöyle koyuyorum.
Okurken patladın mı? Koy bakalım. Bence bir şalgam patlatalım mı?
Ya şalgam hayır ya hayır hayır ne olur hayır.
Hadi. Arkadaşlar ama videonun amacı bu.
Greyfurt'un yani.
Aynen. <laughs> Gözüme sıçradı. Aynen.
Aa bu ne rengi lan? Arkadaşlar bu ne renk?
Kırmızıya yakın gibi.
Ama
Şeffaf şeffaf,
Aa
bunlar şeffaf
hayır hayır.
şeffaf.
gözüküyor.
Bak şeffaf, bildiğin şeffaf.
Benim en sevdiğim sandviçin yanında hep içerim. <laughs>
Ya kızım sen zaten sandviç ekmeksin ya.
Bu eve geldik açacağımız yok.
Kızım benim başaydın, aferin kızıma, üç yaşında bebek.
Açtım.
Ne yapıyor?
Şimdi ben de limon. Sana şovla dökeceğim. Şov yapıyorum, şov.
Şeffaf içecek koyuyorum.
Önce konuşmayı öğren kardeşim.
Tamam çok koymayın.
Bunu da koyuyoruz arkadaşlar. Gel babam gel, gel babam gel.
Limonatacı.
Aferin kızıma. Ya birazcık dökeyim deyip içiyorsun hepsini. Getir bakalım.
Ya hayır bir dakika, bunu hiç şey yapmadık. Sınırlı sayıda olan çilek aşkına.
Çilek aşkı.
Yeşil çaylı bir de. Ne yapıyor?
İnşallah.
Ne yapıyor arkadaşlar? Buraya gel. Arkadaşlar çilek aşkını yakaladım.
Allah içmek istiyorum. O benim çilek. Lan rengini ben kırmızı bekliyordum bunun. Şunun tadına bakabilir miyim ya? Neymiş çilek aşkı? Ali Sürücü çilek aşkıyla tanışıyor.
Çilek aşkı. <laughs>
Helal helal.
İyi misin? Ya sanki naneli bir şey içtin.
Ali Sürücü çilek aşkından memnun olmadı. Kızardım kanka ya.
İyi misin? Devam edebilir misin?
Alfa gibi. Buradan Alfa'ya selam söylüyoruz.
Arkadaşlar Alfa'ya selam sorun. Alfa.
Afrika'da ta nerede?
Kardeşim evlendin haberimiz yok, haberimiz.
Gel anne.
Bu bir kafe.
Aynen.
Çok dolduruyorsunuz.
Ben bir tane şöyle kapı vişne nektarı koydum.
Arkadaşlar. Şnap şnap suyu. Kana kan rengini veren nedir?
Al yuvarlar.
Hayır. Şnap şnap suyu.
Aa, alttan geçişli bakın.
Çünkü ev...
Gel anne. Mix bu, mix mix.
Oo. Benim babam eskiden içecek kafede çalışıyormuş.
Aynen.
Ben de sonra kafede işe girdim kardeşim. Anladın mı?
Bir tane ice de alabilir miyim?
Tabii efendim, hemen getiriyorum ice tea.
Hızlı ol yalnız.
Hızlıyım zaten lan.
<laughs>
O ne?
Bergamot dedi.
Bergamot Didi Mişa'nın didisi. Bir şey kızım. Sana veriyoruz bak.
Canım kahve içer misin? Arkadaşlar bir şeylere kahve döktü. Evet Elif. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi abime büyük şok yaşatacağım.
Evet bebek. Yap bakalım. Şimdi. Arkadaşlar içecek ne kadar iyi de olsa aslında biraz kötü olacak. O yüzden arkadaşlar bu kötü içeceği bakalım kim içecek.
Aynen.
O rezalet tadı kim tadacak?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kazanan da taş kağıt makası buradan istediği içecekleri içebilecek. Hem de tek tek, karıştım değil.
Gerçekten mi?
Evet. Aslında normalde içecekler çok zor oluyor. Biz marketteki bütün içecekleri aldığımız için böyle karışık olacak. Kızım hadi koysana, seni bekliyoruz.
Tamam.
Koy kardeşim, koy koy.
Hayır ya, yeter bu kadar ya. İyi abi, inşallah sen içersin. Al. Hiç meyve suyu koymadın.
Bu ne Elif ya? Bu nasıl bir sıkma çeşidi?
Ananas.
Biraz fazla doldur. Ben kazanacağım.
Abi içebilecek misin hepsini?
Ben kazanacağım ben ben.
Bak ceza veririm sana.
Kazanan ben olacağım.
Ben kazanacağım.
Taş kağıt makasla senden daha iyiyim.
Ben kazanacağım.
Beşte bitecek.
Ya tabii taş kağıt makasla ben daha iyiyim arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, sizce taş kağıt makasla Elif mi daha iyi, ben mi daha iyiyim? Yorumlara yazın.
Elma aromalı limonata koyacağım, al.
Elmalı limonata mı?
Bu bildiğin elma suyu yani, ne limonatası?
Bir de Sprite koy, Sprite.
Hepsini koy.
Sprite.
Oh my god.
En Sprite sensin kardeşim. Oh, Sprite'lara yürüyor, korkmuyorum yani şu an.
Oh.
Ya sen hepsini içtin, bunlar ödül aslında.
Ben içecek koyduktan sonra içmem peki.
Hayır hayır, bunlar ödül de niye böyle bir şey yaptın?
Bu
Arkadaşlar kırmızı oldu. Şalgamın rengini aldı ve şu an o kadar kötü bir şey ki. Şu frutti ekstralardan da koyalım kanka.
Koy bakalım. Ha sen combo yapmaya çalışıyorsun.
Combo.
<laughs> Arkadaşlar şimdi combo yapacak. Oo Niko çeri koçeri. Arkadaşlar abim delirdi. Koy bakayım.
İçecek çok kötü oldu.
Ay bilmiyorum vallahi midem bulanmaya başladı. Bu bence cezalı olsun ya.
Arkadaşlar koymadığımız içecek kalmadı diye düşünüyorum. Limonatadan koymadık herhalde.
Evet. Şunu koyduk mu? Koydun onu.
Abi niye bağırıyorsun ki?
Şu Schweppes kaldı herhalde.
Niye bağırıyorsun ki abi?
Arkadaşlar abimin ağlama köşesi bu arada, biliyor muydunuz?
Yani ben çok üzüldüm de burada ağlamaya geliyorum.
Biz de onu bekliyoruz böyle ceza köşesi.
Ben ağlamam ağlatırım lan.
<laughs> Ne yaparsın?
Hayırdır kardeş? Biz ağlamayız ağlatırız. Hadi bakalım bunu.
Aynen. Elimi yiyor arkadaşlar. Daha içecek içeceksin, sakin ol.
Taş kağıt makas değil lan bunları.
Ya tamam işte. Sen içeceksin. Arkadaşlar şunu koymadık.
Neyi koymadık? Şunu koymadık.
Bunu koymadık. Açmayı da bir becersin.
Bir bunu koyacağım bir de.
En sevdiğim karpuzlu soda.
En çok sevdiğiniz ilk üç içecek hangisi?
Aynen.
Yorumlara yazın arkadaşlar, bakacağım okuyacağım hepsini.
Aynen ve kalp atacağız değil mi abicim?
Evet, Elif kalp atacak.
Yani şu kalplerden açacağız çilek aşkı.
üç, iki, bir. Çilek aşkını hiç sevmedim. Allah! Arkadaşlar şimdi içeceğimiz karıştı. Az önce bir facia yaşandı. Annem sağ olsun.
Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz.
Beşte biter kanka.
Beşte mi? Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas. bir sıfır.
Taş, kağıt, makas.
bir bir oldu.
Bir bir olmadı, bir Bir sıfır.
Hayır, makas yaptım. Taş yaptım. Taş, kağıt, makas.
Ama sen bana bakıyorsun.
iki bir. Taş, kağıt, makas. iki iki. Taş, kağıt, makas. üç iki mi? Hayır, hayır.
Taş, kağıt, makas.
üç üç. Taş, kağıt, makas. dört üç. dört üç son sayı. Son sayı arkadaşlar. Elif'e o rezalet içeceği içireceğim. Ben de bu diğer içeceklerde yazın keyfini keyfini çıkartacağım kardeşim. Taş, kağıt, makas.
Kendi ellerimle kendimi yaktım. Şalgam koydum. Ya yeter be, ne koyuyorsun?
Çok da güzel görünüyor.
Arkadaşlar ben burada Churchill'ımda Elif'i izleyeceğim şimdi. Şöyle ben de keyfini çıkartayım kınık.
Arkadaşlar ben de Elif sen bu içeceği teklerim falan diyormuş. Bir minnacık bir yudum alacağım, tüküreceğim Allah Allah. Peçetemi
Aa saçmalama, onu bitireceksin.
Şalgam var içinde, gel sen iç.
Elif hayır, o zaman niye yaptık bu kadar içeceği?
Aynen kanka, ben de burada keyifle izliyorum bak, keyif keyif.
Ya.
Şu an burası aslında ağlama köşesi değil, keyif köşesi oldu kanka. Hadi
Turşu suyu da var, iğrenç.
Abartma. Hadi.
Abartma mı?
Evet içiyor içiyor içiyor.
Gelmedi. Gelmiyor.
Nasıl? Bitir bitir.
Saçmalama.
İçecek hayır.
Üç yudum alacaksın.
İkinci.
Ne alıyorsun Elif Allah aşkına ya?
Ya sayılmaz.
Üçüncü vallahi içtim.
Olmaz ki ama.
Bir tane daha iç. Hayır hayır. Benim için bir tane daha iç. O ikinciyi ben saymıyorum.
Çok az içtin Elif.
Lan sen nasıl sevdin bunu? Arkadaşlar Elif her şeyi seviyor. Soğuk çiğ köfteyi falan da yemişti. Lan nasıl içti?
Aa Niko Niko çeri kimin
Güzel mi?
Ya içecek yani.
Tadı, tadı, tadı nasıl tadı?
Ee, sadece birazcık şalgam tadı bile gelmiyor. Birazcık garip sadece, o kadar.
Aynen, o kadar da kötü kokmuyor arkadaşlar. Bence güzel bir içecek yaptık. Siz de arkadaşlar bu tarz videonun devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.